Simav çayının başı bu işte.
Geç geç.
Dersin yani Simav çayının başını ben gördüm.
Simav çayının başı bura mı abi?
Simav çayının başı.
Maşallah. Bu yerden kaynıyor ha?
Yerden.
Oo, mükemmel ya.
Şahin Hocam, bu İnlice'nin kurulduğundan bu yana bugüne dahil İnlice'nin tarihi çeşmesidir. Bu çeşmenin bizim kabilemizdir, bizim neslimizdir bu çeşme.
Maşallah. Evet.
Bize aittir. Bizim asıl yani bu köyde bizim dedemiz, ebemizle dedemiz Aslanov. Aslanov, Zabınov diye üç kardeş bunlar.
Hmm.
Bu çeşmeyi Aslano'nun Ayşecik ebemiz, Aynancık'la Ayşecik ebemiz adına yapılan bir çeşmedir bu. O günden bugüne tarihi çeşmemiz halen daha yaşamaktadır. Ve İnlice yaşadığı müddetçe, ayakta kaldığı müddetçe bu çeşmemiz ayakta kalır.
Maşallah.
Artık biz nesilden nesile bu çeşmeyi yaşatmak istiyoruz. Buyurun çeşmemiz. Ve bu çeşmemizin
Ben koşamam ki.
şimdi tamam sonra sonra gidelim, sonra.
Ayağımı yıkayacağım da ıslanıyor.
Çeşmenin suyu nerede?
Bu ne oluyor usta? Bu?
Şahin Hocam, bu bizim ileride bahçelerimiz var.
Evet. Heh.
Bahçelerimiz var. O bahçelere bunu bu çeşmenin oluğuna verdiğimiz zaman buradan direkt bahçelere su girer.
Ha, anladım. Su.
Su girer.
Ha, tamam.
Bahçelerin ana kaynağının suyu da burasıdır. Ve o günden bu tarafa devam etmektedir. Allah'ın izniyle bundan sonra devam edecek. Ve burada da yazılarımız var. Yazılarımız silinmiş mi?
Ay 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 elim elim elim.
Herhalde bakım atmışlar usta.
Aa! Koş.
Kaç yıllık tahmin abi o?
Şahin Hocam, bu çeşmenin kaç yıl olduğunu bilen yok. Köyün kurulduğunu bilen yok yani.
Bilen yok. Ee,
Burası bir ormanlık gibi bir alan.
ee,
Ormanlık gibi bir alan burası. Rampa ormanlık gibi bir alan. Bizim kökenimiz Yörük.
yürü.
Yörük'ten gelmeyiz biz. Bizim kökenimiz Yörük.
Anladım.
Bizim dedemiz dağda düzlük bir alanda çadırı kuruyor oraya. O çadırda bir tane deke. Bir tane deke sürüden ayrılıyor.
Ee,
Gidiyor. Tekrar sürüye gelince dedemiz bakıyor ki keçinin yani dekenin sakalı ıslak geliyor.
ee,
Bu bir gün böyle iki gün böyle derken sonuçta dedemiz bir gün takip ediyor.
Dede keçiyi takip ediyor, dekeyi. Sonuç itibariyle o dekenin peşine düşünce bu çeşmeyi burada buluyor. Ta ki o zaman bu yerden kaynak, çeşme yok.
Anladım.
Çeşme yok, yerden kaynak. Ve bizim dedemiz buraları kese kese o zamanın iklimiyle elverici elinde ne varsa artık kese kese buraya üstüne düzlük bir alan yapıyor. Çadırını buraya koyuyor. İşte oradaki göçemeyi komple buraya getiriyor. Ondan sonra işte eşini, dostunu, akrabasını getirerek buraya koca bir köy oluyor. Köy burada 150 hanelik bir köydü burası. Tabii şöyle diyeyim.
Göç veriyor.
Göç verdi. Yani maddi olayı kısıtlı olduğu için göç verdi. Göç verdiğinden dolayı da köyümüz bu hale geldi yani. Oğlum çekilin buradan.
Burada ayrı bir su değil mi?
Hocam aynı su. Orada onu şimdi içeride gittiğimiz zaman göstereceğim.
Anladım.
Çamaşırlarımız var orada. Burada biz eskilerden köylerde siz de daha iyi bilirsiniz. Ekin yıkarlar.
Evet biliyorum.
Ekin yıkarlar.
Ha,
Biz burada ekin yıkardık.
Zeytin yıkanır.
Ekinleri yıkardık. Sonra çok özür dilerim. Hayvanlarımız vardır bizim, koyunlarımız kırkım zamanında.
Anladım.
O koyunlarımızı biz burada yıkardık. Sonra götürürdük, kuruduğu zaman yıkım yapardık. Yani bizim koyunlarımızın yıkama yeri de buradır. Arka tarafta da çamaşırhanemiz var. Orası da tarihi, yani çeşme kurulduğundan bu tarafa halen daha devam etmekte ki çamaşırhanemizdir. Orayı da şimdi göreceğiz. Artık dünya İnlice'nin nasıl bir İnlice olduğunu görsün sayenizde.
Yazılar bu arada orada bak.
Evet hocam, Şahin hocam.
Tabii bu Arapça olduğu için biz bilemiyoruz. Yani Osmanlıca mı Arapça mı artık bilmiyoruz. Evet.
Şahin hocam bu yazıyı bu zamana kadar kimse sökemedi.
Sökemez değil mi?
Sökemedi. Aslında burada bir yazı daha vardı da o yazıyı bulamadım. Yani şu taşta bir yazı daha vardı.
Anladım.
O yazıyı da bulamadım yani. Sadece orada Ayşecik Aynen diye yazıyor. Başka bir yazı daha vardı orada. O yazıyı da bulamadım. O yazıyı da bulamadım.
Mehmet Ali Bey.
Evet hocam. İnlice Köyü'nün tarihi çamaşırhanesi de burasıdır. Burada eskiden kazanlarla su kaynatılırdı. O kazanlarla kaynatılan sularımız sayesinde burada tokaçlarla çamaşırlarımız bizim burada yıkanırdı. Burada kazanlar buraya vurulur. <clears throat> Kazanlar. Burada kazanlarla su kaynatılır. Çamaşırlarımız şimdi makine var. Çamaşır makinesi var. O zaman makine yok. Nerede? Her şey elle. Doğru dürüst sabun bile yok. Kille. Kille yıkama var. İşte o kille bizim ebelerimiz, dedelerimiz, geçmiş atalarımız burada kazanlarla o çamaşırları yıkayıp burada tokaçlarla vurup o çamaşırların kirini çıkarıp Görmüş olduğunuz gibi
Şuralar her biri ayrı kişi için değil mi? Yani 8 kişi aynı anda
evet, her biri ayrı kişi için. 8, aynen 8 kişi aynı anda çamaşır yıkayabiliyor ve dediğim gibi bizim tarihi çeşmemizin suyudur.
yıkayabiliyor. Su da zaten bol yanında. Şu ağaçlar veriliyor buraya, değil mi?
O ağaç suluğa gidiyor çeşme bahçelere.
Evet.
Burası da dediğim gibi bizim çamaşırları durulama, yıkama yerimizdir. Buraya taş tutarız biz ağzına fazla hani çamaşırlar falan gitmesin diye. Buraya taş tutarız.
Anladım.
Yine de suyumuz gider ama bol gitmez. Burada çamaşırlarımız falan durulanıp, burada yıkanıp, burada durulanıp, yani bizim geçmiş neslimiz bu şekilde devam etti. Ama şimdi İnlice Köyü maddi duruma elverişli olmadığı için, kırsal bir alan olduğu için maddi durumlardan dolayı, göç sebebinden dolayı hep sağa sola göçtük. Ama şenlik vasıtasıyla, sizin vasıtanızla her sene buraya geliyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah bundan sonra devam ettireceğiz. Bu sene Mersin'imiz...
Bunlar ne oluyor?
Hocam buralar işte dedim ya, kirlikler eskiden böyle maşrafa yoktu.
He. Anladım, anladım.
Tahtadan şeyler, oyma maşrafalar vardı.
Tamam. Eşya koymak için yani.
Eşya koymak için yani.
Tamam.
Eşya. Daha önce bunun üzeri daha felaket kapalıydı. Güzeldi. İşte benim Ayhancık dedem, Ayşecik ebem o zaman şimdiki nesili düşündüğü için o zaman demek ki imkanlar buna elverişliymiş. Teknoloji düşünmüşmüş yani zamanında. Benim ebemle dedem burayı yaptırmış bizlere eser kalsın diye. Benim neslim geldiği zaman sıkıntı çekmesin diye. Ve benim Ayşecik ebemin çocuğu olmadığı için Ayhancık dedeme üzerine kuma getirtiren ebemize, o ebemiz Ayşecik Ayhancık dedemize bu çeşmeyi eser olarak yaptırıyor Alman ustasına. O zaman da böyle çimento, harç bilmem ne yok. 4 ana kaynaklı kil dahil 4 ana kaynaklı doğanın verdiği harçla o Alman ustamız bu çeşmeyi yapıyor. O Alman ustamızı da şu anda sağ olsa onların ellerini değil ayaklarını öperim. Böyle bir eseri bize bıraktığı için, İnlice Köyü'ne böyle bir eser bıraktığı için ne mutlu ki. Ama ne yazık ki vefat ettiler. Onlara şükranım, onlara bol bol dua etmekten başka elimizde çaremiz yok. Sizin de Allah razı olsun. Bizi de buraya teşvik ettiniz, geldiniz. Çok sağ olun, var olun hocam.
Teşekkür ederiz. Ya o kadar güzel bir teknoloji yapmışlar ki bak farkında mısın? Bak ben şimdi fark ettim, delikler var bak.
Evet, aynen. Su sava bile her şey var.
Kirli sunun gidebilmesi leğen görevi görüyor böyle.
Aynen, aynen.
Anladım.
Her şey var.
Hakikaten gerçekten
Akıl almaz bir şey ya.
şaşırtıcı bir şey ya. Bakar mısın?
Bak görüyor musun? Burada hiçbir tane o zamandan beton yok. Sonra üzerine sıvamışlar ayrı bir ana kaynağı bir tane beton yok burada.
Aynen. Şuna bak ya.
Bir tane çimento bulamazsın.